Kalbin köşküne kurulmuşsa nefs insan da bir hayvan da bir edep örtüsünü giymemişse beden bahar da bir hazan da bir haram lokmaya alışmışsa kursak aç da bir tok da bir haline şükrü unutmuşsa insan az da bir çok da bir merhamet elini tutmamışsa vicdan, zalim de bir, mazlum da bir. Bildiği ile amel etmemişse dimağı, alim de bir, cahil de bir. Samimiyetten nasibini almamışsa akıl, akil de bir, mecnun da bir. Manaya bakmayı bilmemişse göz, güzel de bir, bir. Vermeye kudretsiz kalmışsa el, Zengin de bir, fakir de bir, Ezandan huzursuz olmuşsa kulak, Duyan da bir, sağır da bir, Allah aşkını tatmamışsa gönül, Sevgi de bir, nefret de bir, Kulluğun önüne geçmemişse kim, Şeytan da bir, melek de bir ve gaflet uykusuna dalmış yaşam yaşamda bir, ölümde bir.